Evet arkadaşlar, sesini dinleten çektik. Yanlışlıkla stop tuşuna basmışız. Kapandı. Tekrar şöyle bir göz gezdiriyoruz. Etrafından bir dolanalım. Bir marş yapacağım. Hele iyi temizleyebilmiş miyim? Bir bakın. Temizlenmedik bir yer varsa gözden kaçan, orayı da bir temizleyeyim. Evet. Benzinimiz açık pozisyonda. Düğmesini açalım. Marşımıza basalım. Hadi bismillah. Evet. Şöyle açılalım. Bir uzaktan sesini dinleyelim. Kamerayı böyle mi tutsak acaba? Böyle daha iyi gözüküyor. Çalışırken etrafından gelen sese bir bakın. Evet. Bir de gaz verelim, bırakalım. Evet arkadaşlar. Motor bu. Bir dahaki videomuz yollarda olacak. Genel temizlik, bakım bitti. Ufak bir gaz vereyim. Olay bu. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Eve geçelim. Keyfimize bakalım. Bir çayımızı, kahvemizi, nargilemizi patlatalım. Eğlencemize bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.